Olay Millet Bahçesi içerisinde bulunan çadır kentte meydana geldi. Edinilen bilgilere göre depremzedeler için kurulan çadırların birinde tüpten yangın çıktı. Durumu fark eden sağlık ve polis ekipleri hemen alevlere battaniye ve yangın tüpleriyle müdahalede bulundu. Alevler yükselmeye devam edip çadıra sıçrarken ekiplerin müdahalesi sonrası yangın kontrol altına alındı.
Tüp tüp tüp. Yangın tüpü. Ya sakin. Boşalt çadırları, boşalt.
Öte yandan olayda iki kişi çeşitli yerlerinden yanarak yaralandı.
Mahmut.